Akşam olur ay gecede çiğdem çiçek şenlenir. Vallah düşünmesem seni derdime dert eklenir. Billah düşünmesem seni derdime dert eklenir. Bıçak sapladın sineme, eskidi yaralarım. Sabah olsun gelme eğer kendimi yaralarım. Bıçak sapladın sineme, eskidi yaralarım. Sabah olsun gelme eğer kendimi yaralarım. Sabah olsun gelme eğer kendimi yaralarım. Sabah olsun gelme eğer kendimi yaralarım.